Merhaba, bugün e, Ağustos ayında şöyle okuduğum kitapları kısa bir anlatacağım. Öyle fazla anlatmayacağım. Beğendiğimi, beğenmediklerimi. Şimdi e, öncelikle böyle bin kitap uygulamasını biliyorsunuz. Orada bir link bırakacağım size. Benim hesabım orada, beni takip edebilirsiniz. Ki bazen hani şöyle Ağustos ayına bakarsanız benim okuduğum kitapların daha fazla olduğunu göreceksiniz. Fakat o aslında benim geçmişte okuduğum kitaplar. Fakat şu an aklıma gelen ya da yeni gördüğüm, kaçırdığım kitaplar. Bunlar bu gösterdiklerim, kaldıramıyorum şu an, ağır. Ee, Ağustos ayında okuduğum kitaplar. Şimdi Michael Coles'den başlayalım. Ben bunu videoda anlattığım için çok kısa böyle bir minik anlatacağım. Şimdi Michael Coles diye bir adamımız var. Bu adamımız bir gümrük görevlisi tarafından durduruluyor böyle garip bir sınırda. Adama diyorlar ki kardeşim sen git izin al, izin belgesi al öyle gel diyorlar. Ondan sonra herif izin belgesini alıyor. Hani bir şekilde böyle alıyor ama karşılığında atlarını rehin veriyor. Ve bu büyük bir olaya doğru evriliyor. Çünkü döndükten sonra atları çok kötü bir durumda oluyor. Ve adam sırf atları için, yani hakkını aramak için mücadele ediyor. İkinci kitabımız Chuck Palahniuk, Tıkanma arkadaşlar. Şimdi Tıkanma'da Chuck Palahniuk bir e, bağımlı, yani seks bağımlısı bir adamı ve onun çevresini işlemiş. Onun ekseninde dönen bir hikaye. Ve çok güzel bir hikaye arkadaşlar, hani Tıkanma. Hani bir sürü altını çizdiğim yer var. Hani söylemiyorum ne olduğunu, okuyun yani. Bunu okuyun. Şimdi Anayurt Oteli var. Yusuf Atılgan'ın. Şimdi benim e, yani bu tür hikayeler böyle hoşuma gidiyor. Tamam, kabul. Ama bu hikaye benim çok hoşuma gitmedi arkadaşlar. Hani e, çok beğenmedim Anayurt Oteli kitabını. Çok kısa bir anlatayım. Şimdi Zebercet diye bir adamımız var. Anayurt Oteli diye bir otelde e, miras kalmış. Bakıyor oraya. Bir kadınla beraber. Böyle giderken bir anda düzenleri bozuluyor. Orta. Çok beğendim dem- demeyebilirim. Üçüncü kitabımızda Deniz'in Çağrısı var. Bu benim en sevdiğim Jack London kitabı arkadaşlar. Hani benim bence açık ara benim en çok sevdiğim, en çok eğlendiğim, en çok güldüğüm, en çok üzüldüğüm, yani bütün duyguları bir anda yaşadığım bir Jack London öyküsü. Şimdi öyküde bir adam var. Ee, Joe. Adamın ismini unuttum.
Ee, benim isim hafızam kitaplarda çok iyi değildir. Şimdi bu Joe böyle normal mektebe gidip gelen bir adam. Fakat bu mektep onu tutmuyor. Yani adam denizlere açılmak istiyor. Bir süre sonra böyle bir olaylar geçiyor başına, böyle kavga mavga falan yaşıyor. Sonra denizlere açılıyor herif. Ve onun öyküsü. Denize açılıyor. Orada neler oluyor? Şu oluyor, bu oluyor. Öyle bir öykü arkadaşlar, çok güzeldir. Yani bu şu ankilerden en tavsiye ettiğim budur yani. Şimdi biraz daha farklı noktalara gidiyoruz. Şimdi kitabımız, yeni kitabımız Tepelerdeki Şeytan, Cesare Pavese. Şimdi bu kitapta üç tane gencimiz var. Bu genç bir adamla tanışıyorlar, böyle paralı, zengin bir adam. Ona takılıyorlar böyle. Ondan sonra böyle yavaş yavaş değişmeye başlıyorlar ona takıldıkça. Öyle bir hikaye yani çok e, öyle bir anlamı, işte konusu yok. Zaten Pavese romanlarının öyle çok fazla ben hani bir anlam yakalamadım. Hani sonuçta hepimizin bu kitaplardan çıkardığı anlam farklı. Fakat tabii arada yine şeyler var işte, onun sosyal boyutları falan filan. Ki o sosyal boyut dediğimiz şey de hani mesela burada var. Yalnız kadınlar arasında da. Şimdi bunu, bu benim en sevdiğim ikinci Pavese romanı. Yani çok güzel bir roman arkadaşlar. Ölmeden önce yazdığı romanlardan biri. Şimdi burada Rosetta var. Bir de Clelia var. Şimdi Terzi Clelia bizim esas baş kadınımız. Bu Torino'ya gidiyor Roma'dan. Orada terzi dükkanı açacak. Oradan böyle gidiyor işte otele. Akşamına bir tane kadını böyle şeyde buluyor. İntihar etmiş böyle. Yatakta buluyor işte. Sedyeyle götürüyorlar. Millet izliyor. Clelia e, hem dükkan açma süreciyle uğraşıyor hem de Rosetta'yı bulma süreciyle uğraşıyor. Rosetta işte eşcinsellik mevzuları çıkıyor falan filan. Birçok şey değiniyor. Yani çok güzel bir kitap arkadaşlar. <clears throat> Bu arada okuma sırama göre şey yaptım. Yani bayağı bir Pavese romanı gelecek şu an. Şimdi bu Leuco ile Söyleşiler anlatısı var. Çok güzel bir kitap arkadaşlar. Zaten Pavese buna en iyi kitabım diyor ki ben buna katılmıyorum ama e, bu mitolojik karakterleri böyle alıyor. Yalnızlık, kader, ölüm konuları üzerine konuşturuyor. Güzel bir kitap bu da, okuyabilirsiniz. Şimdi benim çok sevdiğim yine bir Pavese romanı arkadaşlar. Güzel Yaz. Şimdi bu Güzel Yaz benim, benim, benim bu roman bana bir sürü flashback yaşattı. Çünkü bu romanın ana karakteri benim çok yakından tanıdığım bir arkadaşım olduğu için Ee, bayağı hani o hikayedeki karakterlerden biri gibi hissettim ve bir iki günde okudum kitabı. Kitabı da size anlatayım. Şimdi bir kızımız var on beş yaşında. Yine on beş yaşında bir kız. Böyle ergen ama takıldığı insanlar kendinden büyük insanlar. üç dört yaş büyük insanlarla takılıyor. Ve bu takıldığı birisi de nü modellik yapıyor. Nü modellik yapan arkadaşına takıldıkça böyle onun şeylerini görüyor. Nü model nasıl yaptığını falan görüyor. Sonra bu çevreden işte on, bir askere abayı yakıyor. Oradan gelişiyor. Böyle onların yapabildiği şeyleri kıskanıyor. Kendi kendisini sorguluyor. Çok güzel bir kitap arkadaşlar bu da. Şimdi kitabımız Yoldaş, Cesare Pavese. Ee, <laughs> bu ay fazla Pavese okudum çünkü bu ay Pavese ayı dediğimiz ay oluyor. Pavese'nin çok sevdiği, betimlemelerini yaptığı Ağustos ayı ve intihar etmeyi kararlaştırdığı ay da Ağustos. Ee, şimdi Yoldaş romanımızda Pablo diye bir adam var. Ee, bu biraz bir siyasi roman bu arada. Yalnız kadınlar arasında da fazla siyaset yoktu. Bir ucundan seyirtiyorlardı. Güzel Yaz da aynı şekilde. Hepsi. Fakat bu Yoldaşı daha politik bir roman arkadaşlar. Şimdi Pablo, Pa-, Pablito diye isim geliyor çok. Pablo bir gitar çalıyor böyle. Öyle gitarcı işte takılıyor. Bir dükkan var, tütüncü dükkanı. Onu işletiyor ailesiyle beraber. Sonra böyle yavaş yavaş bir kadınla tanışıyor. Bu kadın onu çok etkiliyor ve zengin olmak istiyor. Para, paralı olmak istiyor ve onun uğrunda peşine ta-, yani onu takip ediyor. Takılıyor peşine. Şey gibi aslında Kader filmi var ya, onu izlemişsinizdir. Oradaki Bekir'in Uğur'un peşinden takılması gibi takılıyor. Ama farklı olan şu, kadın bunu istememezlik yapmıyor. Kadın da onu istiyor. Sonra bu romanda sonunu çok bağlamayacağım. Politik yönü sonda çünkü. Burada çok politik yok. Ee, Torino'da bu arada bu hikayelerin birçoğu geçer. Se-, Cesare Pavese'nin zaten ikamet ettiği ve yaşadığı yer Torino'dur. Hani insanlar sürekli Pablo'ya para kazan, hani şu gitarı yap bir para kazanırsın, işte, eee, gitarı yap para kazanırsın diyor. Sonra Pablo Roma'ya gidiyor. İşte iş ondan sonra başlıyor. Komünist Parti'ye katılıyor. Devamında artık siz anlamışsınızdır da merak ediyorsanız okuyun. Eğlenceli ve sürükleyici bir kitap. Hani Pablo'nun hani sadece anlattığıma bakmayın. Çok maceralı bir kitap arkadaşlar. Şimdi bu kitap Sosyalizmde Eğitim Küba. Küba'nın e, eğitim, hani Celil Denktaş'ın, doğru okuyorum sanırım, evet. Celil Denktaş'ın Küba seyahati sırasında eğitimi araştırıyor ve oradaki topladığı bilgileri bize gösteriyor. Mesela Celil Denktaş'ın konuştuğu kişinin fotoğrafı var. Pedagoji Enstitüsü'nden, eğitim şeylerinden.
Mesela size bir örnek fotoğraf göstermek istiyorum. Şöyle öğrenci fotoğrafı ama çocuk değil. Bulabilirsem göstereceğim. Mesela şöyle bir öğrenci kardeşimiz var burada. Yani bütün eğitimin aşağısını, yukarısını, A'sını, B'sini, C'sini anlatıyor Küba'nın ve bir söyleşi eki yayınlayıp gidiyor. Şimdi sıradaki kitabımız Camus Yabancı. Romanda Meursault diye bir adam var. Bu adamın annesi ölüyor. Onu gömüyor. Şimdi romanda Meursault diye bir adam var. Ve bunun dünyayı hani şimdi romanda Meursault diye bir adam var. Meursault'un dünyaya yabancılaşmasını okuyoruz. Yani bütün her olaylarda Meursault dünyaya yabancı bir şekilde. Zaten kitabı okursanız anlarsınız. İşte dava sahnesinde, yani sahne dediğim yerinde, eee, sevgilisinin ona evlenme teklif etmesinde, yani şöyle bir tepkisizliği var herifin. Adam diyor ki evlenelim mi? Şey kadın diyor evlenelim mi? Adam diyor olur. Kadın diyor gerçekten istiyor musun? Bilmiyorum diyor. Peki beni seviyor musun? Bilmiyorum diyor. Adam hiçbir şey bilmiyor. Annesinin mezarına giderken mesela gülmüyor, bir şey yapmıyor. Dümdüz gömüyor gidiyor. Ağlama yok, sevinme yok, bir şey yok. Adam tüm dünyaya yabancılaşmış. Bu roman güzel bir romandır fakat insanların abarttığı kadar da bir başyapıt değildir bence. Şimdi Hüseyin Rahmi Gürpınar. Ben ona usta demeyi tercih ediyorum. Cumhuriyet'in ilanının başında kadınların özgürleşmesi biliyorsunuz. Böyle istediğinizi giyebilirsiniz moduna bir anda böyle geçildi. Ve alkol yasakları bir anda kalktı. Tabii kadınlar, insanlar tabii Cesare Pavese'nin de yaşama uğraşında söylediği gibi özgürlüğü verirsen ne yapacağını bilemezler. Ki böyle oluyor. Ee, böyle başı açık hani kadınlar, işte kadın diyeyim. Erkeklere dominasyon kurmaya çalışıyorlar. İşte erkekler ne yapıyorsa onları yapıp bir güç gösterisi göstermeye çalışıyorlar. Üstüne meyhanede arbede çıkartıyorlar, kavga çıkartıyorlar. Ee, çok güzel bir roman gerçekten. Bu şeyde bir sıralama yapacağım zaten. Şimdi sırada Camus'un Sifi, Sisyphos söylemi var. Yani bir felsefe denemesidir direkt. Ee, ben böyle denemeleri çok anlatmaya şey yapamam ama en çok intiharın üzerinde duruyor. Yaşam, intihar, yazgı. Şimdi sıradaki kitap benim lise döneminde okuduğum fakat bir on yirmi sayfa kala böyle bıraktığım bir roman. Ki iyi ki de bırakmışım. İyi ki de okumamışım. İnsancıklar. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Benim okuduğum romanları aşağı yukarı biliyorsunuz. Hani ben böyle melankolik, işte, e, hu-, mutsuz, realist şeyleri severim. Bu da beni bitirdi. Hani yani Rus edebiyatı çok fazla okumuşluğum yok. Hani bir Bulgakov okudum, bir de Gorki okudum. Dostoyevski'nin okuduğum ilk kitabı. Fakat bu böyleyse İns, yani Suç ve Ceza, işte e, diğer şu an a, e, isimlerini aklıma getiremedim. Bu kitapların bize bir tier list yaparsam kafamda. Şimdi okumanız bence gereken ilk roman tabii ki de İnsancıklar. İkincisi Michael Kohlhaas. Üçüncüsü, ilk üçü söyleyeceğim. Yani Michael Kohlhaas, şey İnsancıklar, Michael Kohlhaas. Bir de hmm, ne okuma? Yabancıyı okuyun. Yabancı güzel. Yani her kafaya hitap eden. Yani bu büyük ihtimalle beni izleyen insanların birçoğu yabancıyı okumuştur. Onun yerine başka bir kitap söyleyeyim. Ee, Yoldaş diyeyim ya. Yoldaş'ı okuyun. Ya da Yalnız Kadınlar Arasında çok güzel bir kitaptır. Şimdi bu kadar. Benden başka bir şey yok. Ee, haftaya bir video gelecek. Hadi görüşmek üzere.